Kıymetli kardeşlerim, adım adım rahmet mevsiminin zirvesi olan Ramazan'a doğru yaklaşıyoruz. Aziz bir misafir, Allah selametle bizi birbirimize kavuştursun ve o mübarek aydan, o mübarek ayın her anından hakkıyla istifade edebilmeyi bizlere kolaylaştırsın. Hazırlayabilmemiz için o ayda nasıl bir rahmetle karşı karşıya kaldığımızı ve bunu elde etme adına bazı adımlar atmamız gerektiğini anlayabilmemiz için, atmadığımız zaman o aya erişip de o ayın rahmetinden, mağfiretinden, feyzinden, atıfetinden istifade etmediğimiz zaman neyi kaybettiğimizi anlayabilmemiz için şöyle bir Şaban ayında Allah Resulü'nün yaptığı bir duanın, daha doğrusu bir hutbenin bir bölümüne şahit olacağız beraberce. Şaban ayının sonlarına doğru Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ufukta gözlenen o aziz misafirin gündemi sahabenin aklındayken bir hutbe irade ediyor. O hutbeyi biz Filistin'in, Kudüs'ün ilk sahabi valisi olan Ubade İbni Samit'in bize aktardığı rivayet üzerinden okuyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o hutbede diyor ki Ramazan ayı bütün bereketiyle size geliyor. Allah o ayda sizi zengin kılar. Bundan dolayı size rahmet indirir. Hataları yok eder. O ayda duaları çokça kabul eder. Allahu Teala sizin Ramazan ayında hayırlarla yarış etmenize bakar ve meleklerine karşı sizinle övünür. O halde iyilik ve hayırdan yana Allahu Teala'ya kendinizi gösterin. Ramazan ayında Allah'ın rahmetinden kendisini mahrum eden bedbaht kimselerden olmayın. Bu hutbenin bu bölümünü Heysemi'nin Mecmau Zevaid'inden okuyabiliyoruz. Aslında dikkat edilirse Cevamiul Kelim olan Efendimiz, bakın birkaç satırlık bir rivayet aktardım size. O kadar çok şey söylüyor ki bize. Ramazan'ın değer ve kıymetini söylüyor. Ramazan'ın nasıl ihya edileceğini söylüyor. Ramazan'da dikkat edilmesi gereken şeyleri söylüyor. Yapılmadığı zaman nelerin kaybedileceğini söylüyor. Söylüyor da söylüyor. Ben bu rivayetin üzerinden on tane mesaj çıkardım. İstiyorum ki siz kardeşlerime adım adım Ramazan'a yaklaştığımız şu günlerde bu on mesajı bir emanet olarak size bir takdim edeyim. İnşallah en başta kendi nefsim, sonra siz bu mesajları kendi üzerimize alırız da biraz Ramazan'a bu ruhla gireriz. Biraz Ramazan'ı bu noktada karşılama adına ve ihya etme adına kendimize bir program yapar, bir hedef koyarız. Ne dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu rivayetiyle bize? Ramazan ayı binlerce bereketi içerisinde taşıyan bir aydır. Bunu öğrendik. İkincisi, Bu bereketin en büyük tezahürü manevi dünyadadır. Evet, maddi bereket var, Ramazan'da var, sahuruyla, iftarıyla, orucuyla, bu noktada birçok şeyiyle aslında bir maddi bereketi var Ramazan'ın. Ama özellikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem maddi berekete bakıp da manevi bereket kaçırılmasın diye burada manevi berekete ait de bir vurguda bulunuyor. Üçüncüsü, bakın bu rivayetten bunu da alıyoruz. Eğer kişi güzel bir program yapar ve uygularsa hayatındaki birçok hatayı düzeltebilir. Çünkü hataları yok eder dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ayı. Bu ayı bize anlatırken hataları yok eder. E hataların yok edilmesi için benim o hatalarımı tespit etmem, onları da ortadan kaldırma adına bir gayret içerisinde olmam. Bir program dahilinde bunu yapmam ki otuz günlük güzel bir imkan önüme serilecek. Ben de bu imkanı iyice kullanma adına adımlar atmam. Dördüncüsü, duaların kabul olacağı bu ayda dualar çoğaltılmalı ve kalitelileştirilmeli. Duaya kalite gelmeli. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın bu ayda duaları çokça kabul edeceğini söyledi. Her anı, her anı, hele hele iftar anı, her anı, her anı, hele hele sahurun o bereketli anı, imsakı, gecenin üçte ikisinin başlayıp bittiği nokta, sabah ezanına kadar olan süreç, ezanın olduğu zaman, ezandan sonraki biraz bir miktar vakit, sonra sabah namazı, onun arkasından gelen işte kuşluk vaktine kadar olan süreç, her anıyla bambaşka bir bereket ve duaların icabet göreceği şey. Allah Resulü de Allah bu ayda duaları çokça kabul eder diyor ve bize bu duaların kalitesini arttırma adına aslında bir hedef koyuyor. Beşincisi, bu ayda hayırlarda yarışılmalı ve hedefler büyütülmelidir. Çünkü hayırlarında yarışılacak bir ay bu ay. Eğer hedefler büyütülür ve o hayırlarda yarışılırsa kazanılacak şeyler belli. Altıncısı, o kadar güzel ki Allah Resulü bunu o kadar güzel bir ifadeyle bizim dünyamıza koyuyor ki meleklere karşı övünülme gibi büyük bir şerefe nail olunmalıdır. Ne dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Allahu Teala sizin Ramazan ayında hayırlarla yarış etmenize bakar ve meleklerine karşı, meleklere karşı sizinle övünür. Düşünebiliyor musunuz benim güzel kardeşlerim? Şimdi bir güzellik yapıyorsunuz. Cenab-ı Hak onu meleklere gösteriyor. Bakın bakın diyor. Hani siz bir aralar demiştiniz ya, ya Rab yeryüzünde kan dökecek, yeryüzünü ifsad edecek, yeryüzünü fesada sürükleyecek Adem oğullarını mı yaratacaksın? Adem'i ve onun soyunu mu yaratacaksın? Böyle dendiğinde Rabbimiz ne demişti? Ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Şimdi Rabbimiz o hayır yapan kulunu gösterecek. Bakın bakın işte Adem'in çocukları diyecek.
Allah Allah'ın bu noktada kulundan övül, övünmeyi, kuluyla övülmeyi, meleklerine göstererek iftihar etmesi nasıl büyük bir şereftir bize benim güzel kardeşlerim. Allah Resulü de bu şerefi bizim nazarlarımıza veriyor. Yedincisi, ancak hayırlarda yarış riyaya dönüşmemeli ve ihlasla yapılmalıdır. Dolayısıyla biz evet hayırlarda yarışacağız ama ne dedi burada Efendimiz sözünün devamında? O halde iyilik ve hayırdan yana Allahu Teala'ya kendinizi gösterin. Kullara değil, Allah'a. Kullar beni beğensin, beni alkışlasın, bana ne hayırsever adam desinler, bana ne ilim sahibi adam desinler. Bunun için değil ya, Allah'a, Allah'a, Allah'a beğendirmek. İşte bunu söylüyor. Evet, hayırlarda yarışın ama beğenilme meselesini Allah'tan bekleyin ve kendinizi Allah'a beğendirmeye gayret edin. Sekizincisi, ne olursa olsun Rabbimizin sadece bildiği hayırlarda hayatımızda olmalıdır. Ne olursa olsun sadece Rabbimizin bildiği, yani evet bazı şeyler aleni yapılır ama bazı şeyler de sırrı olmalı ki sadece Rabbimizle kendi aramızda olmalı. Yaptığımız bazı hayırlardan böyle bir alan olmalı. Sadece benim ve Rabbimin bildiği hayırlar olmalı. Dokuzuncusu, Ramazan'ın rahmetinden mahrum kalmak zararların en büyüğüdür. Allah Resulü bunu da söyledi. Sonuncusu ne biliyor musunuz? Hadisin son cümlesini hatırlayın. Kim Ramazan'ın rahmetinden mahrum kalırsa o bedbahtlardan olacaktır. Allah Resulü bunu söylüyor. Bedbaht nedir? Mutsuz adamdır. Bedbaht nedir? Nasipsiz adamdır. Kısmetsiz adamdır. Bedbaht nedir? Elindeki fırsatı kaçıran adamdır. Herhalde şu son söylediğim çok daha güzel, hüsran, yani mesajı yansıtma açısından güzel. Yoksa mahiyet itibariyle çok acı bir durum, hüsrana uğramak. Elinde çok büyük bir fırsat var ve onu kaçırıyor. Anlaşılsın diye bir örnek vereyim. Dışarıya çıktınız, bir küp altın orada. O küp altına eğilip alıp içindeki altınlardan haberdar olup onları kullanıp hayatınızı o küp altının verdiği işte maddi rahatlılıkla geçirmek bir fırsat. Bir de orada bir küp altın duruyor. Siz de dışarıya çıkıyorsunuz, bir tekme atıyorsunuz o küpe, o küpü savurup götürüyorsunuz. Cebinizde kuruş para yok. Biraz önce attığınız tekme ile hayatınızın en büyük fırsatını kaçırmış oldunuz. O altından daha büyük bir değeri söylüyor aslında bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ayağına kadar gelmiş olan bir fırsat Ramazan, Geçirsen cennet kazanacaksın. İhya etsen farklı bir biçimde mükafata, rahmete, mağfirete mazhar olacaksın. Ama eline kadar gelen, ayağına kadar gelen o fırsattan mahrum olup bedbaht oluyorsun. Nasipsiz adam oluyorsun. O nasipsiz adamlardan olmamak için Ramazan'a dört elle sarılmalı ve Ramazan'ın getirdiği ruhu iyice anlamalı. Ramazan'ın görmek istediği muhatap olma adına gayret içerisinde olmalı. Bize Kur'an'ın ve Resulullah'ın gösterdiği şekliyle Ramazan'ı ihya edip Ramazan'ın sonrasına bambaşka bir biçimde bir hayatla çıkabilmeyi hedeflemeli insan. Hepimizin hedefi ve gayreti bu olsun ve Allah o güzel günleri hakkıyla ihya edebilmeyi bizlere kolaylaştırsın.